Hepinize merhaba arkadaşlar. Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Beyblade Metal Fusion serisinden Ray Unicorno'nun paket açılımını yapacağız. Uzun zaman sonra ilk defa video atıyorum, yani altmıştı öncesinde ama e, onlar böyle iki tane telafi videosu gibi bir şeydi. Şimdi gerçek videomuza geçiyoruz. E, kutu açılımı olarak kanala devam ediyorum zaten bildiğiniz gibi. Kutu açılımına tekrar başlıyoruz. Yine e, aksaksız videolar gelecek. Şimdi isterseniz arkadaşlar hiç uzatmadan kutuyu açayım. Ben direkt yırtayım. Evet. Buradan açıldı. Şöyle. Bu arada fark ettiyseniz arkadaşlar e, videomdaki ışık problemi çözüldü. E, açıyı da düzelttim. Artık böyle yakın uzak diye açımızı ayarlayabileceğiz. Şöyle kutumuz bu şekilde. Şuradan şöyle bir şey yapıştırmışlar. Önemli bilgilendirme diyor işte. Onu yırtmak mı lazım? Veya nasıl yapalım? Şöyle bir tane kalem alayım. Şuradan <laughs> yırtmaya çalışayım. İşte gördüğünüz gibi evet, oldu, istediğim oldu. Buradan açalım. Evet. Şu şekilde bunu kenara alayım ve karşınızda arkadaşlar şöyle Ray Unicorno şöyle görünüyor, küçük Ray Unicorno. Şöyle hafif kamerayı geriye alayım. Evet, birazcık oldu, tam olmadı ama şu şekilde paketi incelemeye geçeyim isterseniz arkadaşlar. Işık yansıyor bu arada, onun için kusura bakmayın. Şöyle burada New Toy, New Design, yeni oyuncak, yeni design yazıyor yani. Burada Ray Unicorno'nun genel bir görüntüsünü görüyoruz. Burada onu kullanan Blader ama şu an tam adını hatırlayamadım. Bu şekilde netlesin. Evet. Şöyle yan tarafında burada bir, bir şey stil diyor. Unuttum şu an o şey Türkçesini Sturdy'nin. Neyse. Burada level atlama gibi bir şey, yani şeylerden <laughs> bahsediyor.
Altı böyle Çin'de üretilmiştir falan yazıyor. Yanında e, savaş hamlesi diyor. Altındaki kauçuk eriyor ve saldırı yapıyor. Tabii bu Storm Pegasus'un performans sanırım ya Unicorn'un da olabilir. Arkasında da parçaları gösterilmiş. Ama şundan dolayı göremiyoruz. Neyse. Şöyle bakın. Ray Unicorn'un çipi diyelim. O oturacak olan üst turkuaz parçası metali. E, spin track olması lazım sanırım şurada ve performans ucu. E, arkası da böyle çok bir şey yok aslında. Şimdi kutuyu açalım ama zarar vermeden açmak istiyorum. Ben şöyle yapayım arkadaşlar, bir falçata alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle şurada bant var sanırım. Bakayım. Evet. Şöyle tamamdır. Kapatıp kenara alıyorum. Şuradan kutumuzu açalım. İçinden e, bu şey çıkıyor. Spin track, performans ucu, e, parça ve gördüğünüz gibi Ray Unicorno burada. Onun dışında içi boş arkadaşlar. Şöyle kutuyu kapatıyorum ve bir kenara alıyorum. Bu arada e, yine Metal Fusion serisinden Storm Pegasus da burada arkadaşlar. Karşılaştırma yapacağız. Onu da şimdi kenara alayım. Şimdi öncelikle bu parçaları açalım. Gördüğünüz gibi sticker'ı içinde, her şey içinde. Nerede açma yeri? Evet, şuradan hemen açtık. Sticker'larını göstereyim. Böyle, evet. Sticker'ları bu şekilde. Şöyle. Ve tamam. Bunu da kenara atayım. Bu arkadaşlar performans ucu Ray Unicorno'nun. Tabi parçaları birebir orijinal değil. Onun için de kusura bakmayın. Yani performans ucu bu şekilde bu Beyblade'in. Böyle takılacak. Bu spin track dediğimiz parçaydı sanırım, araya takılacak. Yani şöyle Beyblade'in şurasına takılıyor ve bağlantı sağlıyor performans ucuyla. Böyle yuvarlak bir görüntüsü var. Şöyle düşmesin. Ve şimdi e, bu da zaten o parçaları sıkılaştırmak için böyle yapıyoruz ve sıkılaşıyor. Şimdi Ray Unicorno'yu açalım arkadaşlar. İki e, şey parçalar ayrı kutularda, ayrı paketlerde gelmiş. Bence de güzel bir şey olmuş karışmaması için. Bunu nereden açıyoruz? Bu da şuradan. Evet.
Evet, açtım arkadaşlar. Bu paketi de bir kenara alayım. Şöyle parçaları koyayım. Hepsini şimdi tek tek inceleyeceğiz. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar e, çipinden başlayalım. Bu şekilde bir netlesin kamera. Evet. Şöyle bakın bir e, ne motifi o? Ben de kameradan baktığım için e, şu ters tutuyormuşum. Bakın bir unicorn motifi var arkadaşlar. Burada boynuzu var. Bu şekilde bir unicorn motifi. Sarı renk ve çip de lacivert, koyu lacivert. Bu şekilde. Bu da arkadaşlar o şuraya takılan parça, demirin ve çipin arasında takılan, tam adını şu anda hatırlayamadım. Bu da böyle desenli. Pardon. Böyle desenleri var burada, güzel çıkıntıları. Rengi de bayağı güzel. Bu şekilde. Hemen ağırlık diskine geçelim. Ağırlık diski bayağı ağır, yani bayağı bayağı ağır. Şey, Storm Pegasus gibi değil. Storm Pegasus birleşince bunun, bunun kadar ağır etmiyor. Ama Storm Pegasus'un ağırlık diskine, şey, ağırlık diski aslında doğru. Metal parçasına birazcık benziyor. Ondan bir tık daha farklı sadece. Böyle bayağı sert. Bu şekilde yanından böyle çıkıntılar, boşluklar var. Saldırıları absorbe edebilmek ve daha hızlı saldırmak için. Böyle. Zaten spin track ve performans ucunu göstermiştim. Onları göstermiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar şu çıkartmaları ben yapıştırayım. Çıkartmaları yapıştırdıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim çıkartmalarını yapıştırıp e, şu yanlara yapıştırılan çıkartmalardan bazıları tutmadı. Bakın sadece bir tanesi tuttu. Diğerlerini çıkarttım. Düşenler düşmesinler diye. Şu şekilde e, parçalarını da birleştirdim. Şöyle yakından göstereyim. Yan, yan taraftan böyle görünüyor.
Pardon. Arkadan bu şekil görünüyor. Ve ön taraftan şöyle böyle bunun şeyini de yapıştırdım. Çipinin üstündeki çıkartmayı da yapıştırdım tam olarak gözüksün, orijinale yakın benzesin diye yani. Şimdi şöyle karşılaştırayım. Elimde Storm Pegasus var ve burada gördüğünüz gibi Ray Unicorno. Şimdi şöyle e, yan ve önden şu şekilde görünüyor her ikisi de. Yandan, arkadan ve başka da bir şey <laughs> kalmadı. Şöyle Storm Pegasus bu şekilde görünüyor dönerken ve Ray Unicorno da böyle görünüyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videolar, kutu açılımları videoları ve kanaldaki diğer videoları inşallah kesintisiz olarak devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.